Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine karşınızdayız. Evet arkadaşlar, Hande Erçel ve Kerem Bürsin çiftinden mükemmel paylaşımlar geliyor ve bugünse Kerem Bürsin'den gelen muhteşem performans, muhteşem görüntüler yine gözleri kamaştırmaya devam ediyor. Kerem Bürsin e, restoranların birinde arkadaşlarıyla buluşuyor ve mükemmel görüntüler ekranlarımıza gelmiş oluyor. Sizler için e, Kerem Bürsin'den gelen mükemmel görüntüleri paylaşmış oldum. Daha da güzel görüntüler gelecek ki hayranlıkla izleyeceksiniz. Evet arkadaşlar, Hande Erçel ve Kerem Bürsin çiftinden mükemmel kareleri sizler için paylaşmış olduk. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.